Bipolar günlükleri serimize devam ediyorum. Ee, yılmadan her gün bu videoları çekmeye devam edeceğim. Ee, iki yıl belki falan olana kadar. Bipolar günlükleri yirmi sekiz, e, on dört Şubat iki bin yirmi beş saat gecenin iki sıfır sekizi. Bugün saat e, onda aslında gözlerimi açtım. Ee, inanılmaz bir şekilde. Çünkü gece ikide değil, yo yo dörtte uyumuştum. Saat onda açtım gözlerimi. Sonra dedim yorgunum, biraz daha uyuyayım dedim ve saat birde kalktım. Gittim, e, duş aldım, geldim. Rutin olarak egzersizimi yaptım. E, kahvaltımı yapacaktım. Arkadaşlar çağırdılar. Ben de girdim, oyun oynadık saat e, beşe kadar neredeyse. Ya altıya kadar. altıya kadar oyun oynadık. Ben arada gittim sandviç yaptım kendime, yedim. Sonra onun üzerine bir de e, kahvaltı, yani yumurta falan pişirdim, yedim. E, aslında yine e, diyetten biraz kenara çıkmış oldum. Biraz ya da bayağı yani. Kahvaltının dışında da sandviç yedim. E, sandviçin de sağlıklı olduğunu söyleyemem. Neyse işte saat altıda e, oyundan çıktım. Discord e, server'ın, server değil, e, kanalından çıkmadım. E, dedim ki biraz self study yapayım ama arkadaşlar yani konuşarak falan filan e, buna izin vermediler. Ben yayındım ve self study yapamadım bugün. E, yediye kadar falan konuştuk. E, bir şeyler yapmaya çalıştık. Hatta diyeyim ya, öğretmenler bütün e, üniversite hayatımız boyunca öğretmenlerimizin fotoğraflarını bulup onların e, nasıl öğretmenler olduğu bir nevi tier list gibi e, yapacaktık. E, arada kesildi. Ben spora gitmek zorunda kal- oldum ve kaldı işimiz henüz. Yarın herhalde devam ederiz belki. Neyse işte hazırlandım, gittim spor salonuna. Orada sporumu yaptım. bir saat yirmi dakika. Sonra ne oldu? Koşu bandı boş. İkisi de. Ee, ben de durur mu bu fırsat kaç? Belki bir haftadan fazladır koşu bandında koşmuyorum. yirmi dakika boyunca e, hızlı yürüdüm. Ee, ben şey tamamlamaya çalışıyorum. Yani hızı ona göre ayarlıyorum ki yirmi dakikada tam iki kilometre gitmiş olayım. Ya benim için yani ideal hızlı yürüme konusunda.
İşte altı nokta iki mi ya altı nokta bir mi kilometre bölü saatle gidiyordum. Neyse. Ee, ter su içindeyim. Düştüm. Ee, indikten sonra şey çok güzel oluyor. Ya böyle beş altı saniye falan sanki çok aşırı hafifsin ve yürüdüğünde hız, uçarak gidiyorsun gibi bir hissiyat oluyor. Çok güzel oluyor. Neyse. İşte duşumu aldım, giyindim, çıktım dışarı. Ee, bir on dakika yürüdükten sonra benim benim ee, bu evde kiraya, kiraya kalmadan önceki evde ee, yedi sekiz yıl ee, yakın arkadaş olduğumuz mahalle arkadaşlarım vardı. Onların bir tanesi şimdi şu an öğrendiğime göre İran'a gitmiş. Bir tanesi hala askerlikte. Bir tanesi de e, bir markette çalışıyor. E, işte o markete girdim. E, onunla görüştük falan. Alışverişler aldım. E, sonuç geldi yirmi yedi manat. Dedim ne? Oğlum bende on dokuz manat var sadece kartımda. Dedi ya senin sadece yumurtalar on iki manat tuttu. Dedim ne ya bunlar yani otuz tane yumurta sadece nasıl on iki manat tutabilir? E, dedi ki bunların üzerine fiyat vurmamışız yani sorun değil o yani bizim yapmadığımız bir şey e, sorun değil. Dedi gel e, oradan yani sağ olsun arkadaşım. Dedi ki değiştirin bunu. E, e, yani ben aldığım paket biraz daha böyle yani düz düz yani ucuz bir şey değildi öyle gözüküyordu. Ben herhalde salağım ne bileyim amına koyayım bunu düşünemedim. Ee, yani ucuz görünmüyordu hiç aslında. Yumurta amına koyayım altı manat olur mu on beş tane yumurta? Tanesi kırk kepik. Asla. Neyse işte değiştirdi. Ee, on iki manattan e, üç altmışa aynı. Aynı adet yumurta on iki manattan üç altmışa. Sağ olsun ya. Çok sağ olsun gerçekten. Ee, yirmi iki yok yirmi bir yirmi tuttu. Bende de on dokuz manat var kartta. Sonra baktım amına koyayım bir dakika bir dakika şey yapacağım dedim. Ee, öğrenci kartımda da iki manat vardı. iki manat e, ne kadarsa kəpik iki manat altmıştı galiba. Onu ötürdüm alışveriş yapacağım karta öyle ödedim. Çıktım geldim teşekkür de ettim. Zaten konuş bir, e, çok kısa da konuştuk tabii ki de işimden etmek istemiyorum adamı. E, tabii elimde çok fazla yük vardı hem de yumurta vardı otuz tane. Bunları kırmamak adına benim de el, yorulmamam adına E, otobüs bekledim. Bayağı soğuktu hava. E, bir tane de siyah köpek vardı. Sokak köpeği değildi. Kulağında bir etiket vardı ama yoldan geçen tüm arabalara havlıyordu falan filan ama insanları hiç havlamıyordu yani. Kuyruğunu sallıyordu insan yanında falan filan. Ee, neyse o, bir yirmi dakika bekledikten sonra buz gibi havada ellerim de donuyor tabii. Otobüs geldi. Ee, gelmeseydi taksiye binip gelecektim ama iyi ki geldi. Bindim geldim eve. Arkadaşlarla oyun oynadık. Bayağı Rocket League oynadık. Sonrasında bayağı bir Clash Royale oynadık. Çok eğlenceli geçti. Sonra bir arkadaş LoL oynadı. En, en son iki kişi kaldık. LoL oynayanla ben. E, o LoL oynuyordu. Ben de bakıyordum. Yani bayağı oynuyor. Adamın e, iki yıldan fazla LoL geçmişi var. Yani biliyor tabii ki. Ben de öyle zevkle bilen birinin oynayışını izliyorum. Çok e, yani keyifliydi. Böyle böyle saat ikide e, çıktık. Bir şey diyecektim, unutmak üzereyim, bir dakika. Ha, haberlerde gördüm ki Discord'da erişim engeli açılmış. Ee, bu aslında güzel bir haber. Aslında bu habere sevinmem lazım. Bir nebze de olsa seviniyorum. Ya, e, fazla konuşmamaya çalışacağım dedim. Azaltacağım dedim ama e, konuşacağım şimdi şu an. E, ben e, U T K ile e, Discord'da bir keresinde konuşalım dedim. E, oyun oynayarak, yani konuşarak oyun oynayalım Discord'da. Sonra dedi ki Discord, Discord'da yani erişim engeli kapalı. Ben dedim aa salağım ben. Yani bu, bunu biliyordum aslında ama unutmuştum, o aklıma gelmedi konuşurken. Öyle konuşmamıştı. Şimdi açılmış. O da diyor ki yani ben zaten fazla kullanmıyordum. Orada duruyordu sadece diye. Ee, bir ara V P N'le yükleyip kullanmak, girmek istiyordu ama onu yapmadı falan filan, neyse. Ee, ya aslında o, ya beni beni garip hissettiren ne biliyor musun? Mesela ona bunu belki de belki de ilk teklifi yapan bendim, Discord'da girelim. Ee, olmadı. Şimdi ben yokum. Başka birisiyle Discord'a girecek falan filan. Çünkü yani Discord'suz geçmez gerçekten. Ee, bir de re-, realde fazla arkadaşınız yoksa Discord'suz geçmez. Gerçi Discord'un eğlenceli olması için realde arkadaş olması daha önemli ya. Realde yani sosyalden bir arkadaşım zaten yok. Ee, olsa da Discord'da yani olmuyor. Ben, ben en azından benim için olmuyor. Konuşkan biriysen, e, eğlenceli komik birisiysen olur ama ben, ben, e, tanımadığım insanlarla pek fazla konuşup eğlenmem, samimi olmam falan filan. Yani aylar haftalar da geçse olmaz. Ben real arkadaşlarım, realde olan arkadaşlarımla bile, e, mesela onlara hakaret falan filan asla etmiyorum.
Da mesela adam değilsin falan bile demiyorum. Yani öyle şeyler hiçbir zaman yapmıyorum. Realde de yapmıyorum. Ben kimseye karşı hakaret falan kullanmıyorum. Şakasına bile kullanmıyorum. Kimseye dediğim de yani Clash Royale'de oynadığımda mesela e, rakip sinirimi bozuyor. Onlara hakaret ederim tabii ki. Onlar hak ediyor. <laughs> Off topic o. Ee, yani e, zamanında çok istiyordum Discord'da onunla konuşmak ama olmamıştı. Şimdi Discord açık ve böyle bu böyle iki yıldan fazla bile belki devam edecek. Ee, o beni içimi bir e, içimi bir rahatsız ediyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, on dakika olmuş. Vay be, gün içinde olan her şeyi de anlattım. Egzersizlerimi yaptım. Ee, hepsini yaptım. Ve gerçekten de bir değişim görüyorum. Bir sertleşme görüyorum karın kaslarımda. Kaslarım var demiyorum. Yani gözüküyor falan demiyorum. Sadece ee, bir sertleşme var. Hissolunuyor. Bu çok güzel bir işaret. Onun dışında kendi vücudumda değişimleri e, yavaş yavaş fark ediyorum. Daha fazla işte göğsüm sertleşiyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Böyle yapıyorum. Çok yani, <laughs> tatmin oluyorum bir nevi bunu yaparak. Aa, kolumu göstereyim. Pek fazla bir değişim yok gibi değil mi? Bence de yok. <laughs> Ama e, gücüm artıyor yani. Kas belki kütlem fazla artmıyor görün, görünüş olarak ama gücüm artıyor. Bu güzel bir şey. Yani kası görmek güzeldir ama esas olan güçtür bence. Kaslı görünüp kızları etkilersin. Güçlü olup da kızları etkileyebilirsin ama güçlü olup mesela aşırı kaslı olursan veya e, kassız bir vücuda sahip olursan yani fazla bir insanı etkileyemezsin. Neyse. E, bugünüm nasıl geçti? Bu da kısa bir video olacak herhalde çünkü yani olağan dışı hiçbir hadise olmadı bugün. Şimdi ee, bir ee, ne diyorlardı? Analiz edelim mi? Yani analiz edelim diyelim. Başka bir şey diyordu da. Ee, neyse analiz edelim. Ee, sabah kalktım, okey, duşumu aldım, temizliğimi yaptım, okey. Ee, kahvaltımı ettim ama diyetin dışına çıktım. Bu bir eksi.
Ee, self study yapmadım, bu bir eksi. Egzersizlerimi yaptım, bu bir artı. Ee, spor salonuna gittim, bu büyük bir artı. Ee, eve alışveriş yaptım, bu da yani küçük bir artı. Ee, eve yürüyerek gelmedim, bu eksi. Eve geldikten sonra full oyun oynadım. Bunun bir şeyi yok, nötr. Ee, self study yapmamaya büyük bir eksi diyelim bu arada. Onun dışında gece ikiye kadar uyanık kaldım. Bu da bir eksi tabii ki. Ve, ve, ve eve geldikten sonra da e, biraz çerez falan filan almıştım. Neredeyse hepsini yedim. Fazla yemek yedim eve geldikten sonra. Ve kendimi kötü hissediyorum fazla yediğim için. E, bu da bir eksi. Hatta dur bir, bir kilomu ölçeyim ben. Yani altmış dokuz nokta yedi dedi. Biz ona yetmiş diyelim düz. Aa, bir dakika, çok donuyor bu. Bana mı öyle geliyor, çok mu donuyor? Ya her, her dakika bu telefonu temizlemek zorunda mıyım ya ben? Her gün. Neyse. Ee, yani gece ikide bu videoyu çekiyorum. Bundan sonra da henüz herhalde LOL falan oynayacağım. Yani gece dörde kadar, en az dörde kadar uyanık kalacağım. Bunun farkındayım. Farkında olduğum başka bir şey saat, ee, saat değil. üç güne bizim üniversitemiz başlayacak ve benim hala uyku düzenim yok. Bugün haftanın dördüncü günü, gelecek haftanın pazartesi e, ilk ders günümüz semester'de, ikinci semester'de. Ee, böyle ya, tatsız tuzsuz geçiyor günlerim yani. Azıcık tuz var, o da benim arkadaşlarım sayesinde. Ee, birlikte oyun oynayarak, eğlenerek e, günüm e, az biraz da olsun tatlanıyor. Onlar olmasa zaten <clears throat> ben e, herhalde daha fazla kafayı yerdim. İşte spor olmasa, bu konuştuğum arkadaşlarım olmasa, ee, bu ikisi, bu ikisi beni hayatta tutan, hayatta ve e, dik tutan şu anda. E, veya herhangi biri olmasa bu ikisinden, sadece ikisinin olmaması değil, herhangi biri. Mesela spor salonuna gitmesem evde kalıp kafayı yerim. Ee, arkadaşlarımla konuşmasam spor salonuna gidene kadar kafayı yerim.
İkisi de olması lazım. Bu videoları çekmesem gece dörde kadar ayık kalıp tüm günümü, yani nasıl diyeyim, gün içinde neler yaptığımı kimseyle paylaşmadan her günümü bitiririm. Ve bunun düşüncesi, derdi beni yiyip bitirir. Öyle kafaya yerim. Bu videoları çekerek en azından şey yapmış oluyorum yani, sanki her günümü kayıt alıyorum. Hayır, yaşamım boyunca her günümü kayıt alıyorum. İşte ne bileyim amına koyayım. Ee, bir gün e, olmazsam benim neler yaptığım gün içinde bunlar da burada kayıtlı olacak hepsi. Burada. Yani. <laughs> YouTube'da. Çünkü videolar YouTube'a aktardıktan sonra siliyorum. Tabii ki de yer kaplamasını amına koyayım. Kaç, toplasam belki yüz elli gigabayt etmiştir bu videolar. O kadar fazla yani kırk iki, kırk beş ne bileyim amına koyayım o kadar fazla video var. Hepsine hepsine üç gigabayt desen zaten yüz yirmi ediyor. üç gigabayt ne ki neredeyse bir otuz dakika falan mı? Ne, neyse. bin seksen p otuz F P S olduğunu sayarsak çoğunun öyle. Ee, <clears throat> o günümü değerlendirecek olursam ya şu anda on üzerinden şu anda on üzerinden beşlik hissediyorum ama objektif bakarsam hem diyetime uymadım hem de eve yürüyerek gelmedim. Üzerine bir de e, self study yapmadım. Yani bu üçünü koyarsak en iyi ihtimalle on üzerinden dört dememiz lazım. Bu yüzden e, bu günüm on üzerinden dörtlüktü. E, gelecekteki bana bir mesajın var mı? Sana ne mesaj söyleyeyim, vereyim ki amına koyayım? Daha ne diyebilirim ki sana? Hayatında arkadaşlarını veya veya değil, aynı zamanda da sporu bulundurmaya devam et. Çünkü bunlar senin mental sağlığını e, stabil tutmana yardımcı oluyor. Aksi takdirde sen bir deli delisin yani. Sen e, kontrolden çıkacak bir hayvan gibisin.
Neden? Çünkü her istediğini yapamıyorsun. Ee, neden yapamıyorsun? Çünkü gücün yok. Ee, başarın yok. Kendi ayağın üzerinde duramıyorsun. Bunlar, bunların farkına vardığında sen üzülüyorsun, sinirleniyorsun, kontrolden çıkıyorsun ama arkadaşlarınla eğlendiğinde, spor salonuna gittiğinde bu duyguların yatışıyor. Arkadaşlarınla eğlendiğinde e, neşeli oluyorsun. E, tüm her şeyi unutuyorsun. Bir nevi. Spor salonuna gittiğinde tüm öfkeni, sinirini, üzüntünü e, aletlerden çıkartıyorsun. Zaten böyle bir, yani büyük çoğunluk farkında bile olmadan böyle bir, nasıl diyeyim, spor salonuna giden insanlara spor salonunun böyle bir avantajı var. Yani bunu belki çoğu insan farkında değil ama erkekler gidip e, sinirini falan filan çıkartıyor orada. Öylesine gün içinde daha rahat, e, sakin olabiliyorlar. Ben böyle düşünüyorum. Böyle bir artısının olduğunu düşünüyorum. Hani oraya sinirli bir şekilde girip sinirimi çıkartmıyorum. Gün içinde benim için eğer biraz sinir veya öfke olacaksa orada yani aletlerle çalışarak yok olup gidiyor hepsi zaten. Bunların dışında e, pazar günü odamı tekrar bir temizleyeceğim. Bunu yapacağım. Hmm. Limonlu su içmeye devam ediyorum. Hala çok güzel bir şey. Ee, en azından e, diyetime uyduğum şey, yani yağlı bir şey yemiyorum. Ha, processed food yiyorum, yani tüketiyorum. Salam, sosis yiyorum ne yazık ki. Ama onlardan da yani bayağı bir aldığım için vazgeçemiyorum. Azaltmaya deneyeceğim zaten. Üniversiteye gidip geleceğim artık. Ee, aslında bayağı bir kalori de yakmış olur muyum? Yok lan, otobüse gidip geliyorum yani. Otobüsün beni aparması kırk dakika kalori yakmak değil. Neyse. Boş, anlamsız konuşuyorum ya, bir dakika. Gelecekteki bana bir mesajım yok. Veya bir şey söyleyeyim gelecekteki bana. Eğer ee, çok ee, çok umursadığın, değer verdiğin insanı bulmuşsan ve aranız ee, soğuk değilse <laughs> Discord'dan konuşun.
Ya biliyorum sen artık karar vermiş olacaksın ki sosyal medyadan konuşmayasın. Çünkü sosyal medyada realde farklı birisi oluyorsun falan filan. Sosyal medyada olunca sadece e, hislerine garip bir şekilde hakim olamıyorsun. Ama realde e, realde çok daha kontrol sende oluyor. Bunu böyle düşündüğün için sosyalden e, iletişim kurmaya ya pek sıcak bakmayacaksın biliyorum. Ama e, de- dene amına koyayım ya, Discord'dan konuş. Yani neyse. Discord çok harika bir uygulama. Saat iki otuz. Neyse ben oyun oynamaya başlayayım ya. Videoyu da bugün de çekmedim. Bakalım. Neyse. Video bu kadardı. Evet, e, boş bir gün geçti ama ne yapalım. Her günümüz güzel olacak değil. Ne kadar güzel olabilir ki zaten? Ne olacak yani gayri adi. Sabah kalkıyorum, duş alıyorum, kahvaltımı ediyorum, egzersizimi yapıyorum. Sonra arkadaşlarla görüş, görüş Discord'da. Sonra eğer e, imkan bulabilirsem e, self study, sonra spor salonuna gitmek. Geldiğinde arkadaşlarla oyun oynamak veya yemek yemek, ikisi de olabilir. Gece olduğunda da bipolar günlükleri çekmek. Sonra da gece istersen oyun oyna, video izle. Ee, başka bir şey var mı? Oyun oyna, video izle. Video çek. Ne istersin, ne bokunu yersen ye. <clears throat> Yani günüm daha monoton geçiyor. Ne yapabilirim? Aksi, çünkü zaten boş kalsam ee, düşünmeye başlayacağım, düşüneceğim şeyler, kafamda senaryolar falan filan kuracağım. Ee, düşünceler benim beynimi e, eritip bitirecek. Ee, boş kalmamam lazım aslında ama boş kalmayınca da sıkılıyorum, daralıyorum falan filan. Fazla da uzatmayayım bu videoyu. Ee, iyi günler herkese.